Arkadaşlar neredeyim ben? Oh, bu ne? Bu ne? Canım gidiyor. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Nasıl öldüm ben? Arkadaşlar buradan yok oldu. Bir dakika ya. Arkadaşlar nasıl öldüm ben? Bir anda bir tuzağa düşürdü beni. Dur. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Sakin, sakin. Sakin. Arkadaşlar o bence sunucumda biri var. Yaratıcılık moda geçtim. Elime kılıç aldım. Set de yapayım kendime. Bu ne arkadaşlar? Kim öldürmüş olabilir beni? İşte ekranda gördüm bir anda öldüm şeylere. Ghost'a. Kim yaptı ya bunu bana? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, yaratıcı moddan kalkan alalım şöyle. Ölümsüzlük totemi de aldım. Şuradan. Kim yaptı lan bunu? Hayır, ben hatırladım mı? Arkadaşlar bu ses. Çarpık Kemos'un sesi. Çarpık Kemos sesi. Öldürdüm. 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 Ben bu kadar kolay öleceğimi mi sandın? Geleceksin sen, geleceksin. Geliyorum. Arkadaşlar eyvah. Eyvah geliyormuş. Çarpık Kemoş geliyor. Hemen şuradan azıcık odun kazmam gerekiyor. Akşam ne oluyor? Eyvah eyvah eyvah. Şöyle de odun kaçırayım. Oh. Kim ya? Demek kardeşimi öldürürsen. Kardeşimi canlandır. Şuraya çıkalım. Lan sesini kestirme. Kardeşimi canlandırdım. Senin için gelecek. Eyvah bir dakika. Ah, biri bana vurdu. Biri bana vurdu arkadaşlar. Gel gel. Hadi hadi. Oh, bir kötü kim canlanmış arkadaşlar. Ah, vurdu vurdu. Ay ay vurdu bana. Vurdu bana. Ama ne? Bir şey spamladı. Dur. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ne oluyor? O biri vurdu. Her yere vuruyorum arkadaşlar. Her yere vuruyorum. Ve bir dakika, o ses neydi? Ölme ses geldi arkadaşlar. Şu anda duymuyorsunuz ama ölme ses geldi. Yes be, kötü Kemoş'un intikam. Kötü Kemoş öldürdük yani arkadaşlar. Kötü Kemoş öldü. Ne oldu lan? Eşşoğlu eşek ne oldu? Aa, aa.
Arkadaşlar. Hayır. Kardeşim öldüyse ben de alırım. Hayır. Yes be arkadaşlar, sonunda ya. Ya sonunda arkadaşlar, sonunda onu çarpık Kemoş derdi. Haha. Dur şunu temizleyeyim ben. Vuramıyorum ki. Suya girme enayi, gel. Arkadaşlar büyük ihtimal bu zombi spamlıyor. Çünkü ben şey moddayım. İşte şey kolay moddayım. Ama bunu da yiyemiyorum. Bir şey yaptı galiba buna arkadaşlar. Modern koyun gitti arkadaşlar. Bence bir daha modern koyun videosu yapmayalım ya. Evet, bir daha modern koyun videosu gelmesin. Arkadaşlar. Oh. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye diyeceğim de. Yani bu kadar olmaz. Bütün her şey spamlıyor arkadaşlar bu. Örümcek göz var. Evet hadi. Arkadaşlar daha fazla spamlamış mı? Bir dakika. Ha arkadaşlar biz çok kolay getirelim ya. Neyse o zaman bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.